Adem Peygamber'in hikayesi. Başlangıçta sadece Allah vardı. Onunla birlikte hiçbir şey yoktu. Sonra Allah yaratmayı diledi ve ol dedi. Çünkü Allah bir şeyi yaratmayı dilediğinde ol der sadece. O da oluverir. Allah ol dedi, yıldızlar oldu. Allah ol dedi, dünya oldu. Gökyüzü, bulutlar, ağaçlar, çiçekler ve meyveler oldu. Allah ol dedi, arılar, kelebekler ve karıncalar oldu. Kuşlar, balıklar, ceylanlar oldu. Kaplanlar, filler oldu. Allah ol dedi, koyunlar oldu. Hızlı koşan atlar ve kocaman inekler oldu. Ve Allah ol dedi, topraktan bir insan oldu. Bu ilk insandı. Allah onun ismini Adem koydu. Adem önceleri cennetteydi ve çok mutluydu ama yalnızdı. Oysa herkesin bir arkadaşı vardı. Keşke Adem'in de bir arkadaşı olsaydı. Ve Allah Adem'e arkadaş olarak Havva'yı yarattı. Adem ile Havva birlikte çok güzel vakit geçiriyorlardı. Çünkü cennet çok güzel bir yerdi. Orada canların ne isterse vardı. Türlü türlü çiçekler ve bir sürü meyve ağacı. Bütün ağaçlara çıkabilir, bütün meyvelerden yiyebilirlerdi. Ama bir tanesi hariç. Allah sakın bu ağaca yaklaşmayın demişti. O yasak ağaçtı. Meyvesi de yasak meyveydi. Adem ile Havva cennette çok mutluydu. Ama birisi vardı, hiç mutlu değildi. O da kötülüktü. O Adem'den nefret ediyordu. Tabi Havva'yı da hiç sevmiyordu. Allah Adem'i yarattığında meleklere Adem'e saygı göstermelerini emretti. Melekler bu emri hemen yerine getirdi. Kötülük ise Adem'i topraktan yarattın diye cevap verdi Allah'a. Ben ondan üstünüm. Ona asla saygı göstermem dedi. Bu düpedüz Allah'a karşı gelmekti. Hem de büyük bir saygısızlık. Allah kötülüğe kızdı ve onu huzurundan kovdu. Bu yüzden kötülük Adem'den nefret ediyordu. Adem'den mutlaka intikam almalıydı. Ama nasıl? Cennette güzel bir gündü. Kötülük bir ağacın arkasına gizlendi. Adem ile Havva'yı izliyordu. Şunları buradan kovdurmalıyım dedi ve haince bir plan yaptı. Merhaba Adem, merhaba Havva diyerek pat diye çıktı saklandığı yerden. Sana da merhaba dedi Adem ile Havva. Ah, sizin için ne kadar üzülüyorum dedi kötülük. Ama niçin dedi Adem. Bizim üzülecek neyimiz var?
Yakında cennetten çıkacaksınız ya, dedi kötülük. Çıkacak mıyız? Diye cevap verdi Adem. Üzgünüm ama öyle, dedi kötülük. Bir gün buradan çıkacaksınız. Burası cennet dedi Adem. Buradan çıkmak yok. Sen öyle zannet, dedi kötülük. Adem çok korkmuştu. Havva ise daha çok. Ama sakın merak etmeyin, dedi. Bunun bir çaresi var. Ve uzaktaki bir ağacı göstererek o ağacın meyvesinden yerseniz sonsuza kadar cennette kalırsınız dedi. Ama o yasak ağaç, dedi Adem. Ondan asla yememeliyiz. O bize yasak, dedi Havva. Kötülük ise vallahi de doğru söylüyorum, billahi de doğru söylüyorum diye cevap verdi. Ve daha bir sürü yemin etti. Kötülük böyle yemin edince Adem ile Havva ona hemen inandı. Zaten yalanın ne olduğunu hiç bilmiyorlardı. Gittiler ve yasak ağacın meyvesinden yediler. Ha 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 diye güldü kötülük. Onları kandırdım, onları kandırdım diye sevinç çığlıkları attı. Oysa ki Allah kötülüğün kendileri için bir düşman olduğunu Adem ve Havva'ya haber vermişti. Ona karşı dikkatli olmaları gerektiğini söylemişti. Eyvah dedi Adem. Biz ne yaptık? Bu meyve yasak ağacın meyvesiydi. Onu asla yememeliydik. Havva ağlamaya başladı. İkisi de yaptıklarından çok pişmandı. Adem ile Havva Allah'tan af diledi. Özür dilediler. Çok pişman oldular. Allah onları affetti. Çünkü Allah affetmeyi severdi. Ama artık cennette kalamazlardı. Ve Allah onları dünyaya gönderdi. Adem ile Havva dünyada uzun yıllar yaşadı. Dünyada yaşamak pek o kadar kolay değildi. Ama Allah Adem'e her şeyi öğretti. Ekin ekmeyi ve ekmek yapmayı mesela. Balık tutmayı, elbette ateş yakmayı da. Sonra Adem ile Havva'nın pek çok çocukları oldu. Allah Adem'e peygamberlik görevi verdi. Adem peygamber çocuklarına hep Allah'ı anlattı ve kötülüğün onları nasıl kandırdığını ve cennetin ne kadar güzel bir yer olduğunu. İşte her şey böyle başladı. Biz hepimiz Adem peygamberin çocuklarıyız.